Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Taşkent'ten Kazakistan'a geçeceğiz. Girdi çıktı yapacağız yani oturum süresini uzatmak için. Bunu yapan birçok arkadaş var. Şu an bu dolmuşların, arabaların hareket edeceği yere doğru geçiyoruz. Yunusabad pazarın yanından Damaslar ya da taksiler kalkıyor. İstediğiniz zaman taksiler 10.000 soma, Damaslar 5.000 soma. Yani 1 dolardan aşağıya taksi, 50 sentten aşağıya da dolmuşla gidebilirsiniz. Bu pazarları henüz gezmedik. İlerleyen zamanlarda gezeceğiz. Şu an kendi işlerimiz var, biraz yoğunluğumuz var. Onları hallederken de böyle küçük çaplı videolar çekelim dedik. Giriş çıkış yapmak isteyen çok fazla arkadaş oluyor. Özellikle Kazakistan'da oturum bitmek üzere olan veya Özbekistan'da oturum bitmek üzere olan onlar için faydalı olacaktır. Sınırdan geçişler nasıl olacak? Onu göstermeye çalışacağız. Ayrıntılı bilgileri daha sonra isterseniz yorumlardan sorabilirsiniz. Prosedür nedir? İyi seyirler diliyorum. Merhaba arkadaşlar, burası Özbekistan kısmı. Sınır kapısındayız Taşkent'te. Şimdi çıkış yapacağız. Tabi burada video çekmek yasak. O yüzden biraz uzaktan sadece göstermeye çalışıyoruz. Çirnovka sınır kapısı diye geçiyor. Zaten Kazakistan ve Özbekistan'daki arkadaşlar burayı tanıyacaklardır, bileceklerdir. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Daha önce çok girip çıktığımız bir yer. Kazakistan tarafından görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Kazakistan tarafına geçtik. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Hiç kimse hiçbir şey sormuyor. Rahat rahat girip çıkabilirsiniz. Özbekistan'a gelmek isteyen arkadaşlar Türkiye'nin özellikle Çimkent'e çok daha ucuz bilet bulabilir. Çimkent Özbekistan arası çok kısa bir mesafe. Havaalanında taksiler var. Çok daha uyguna.